Şimdi piyasa serbest aslanım. Gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Benim, derdim benim, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi. Budur inan tek dileğim.
Çok büyük alacağım var ocaktan. Binde sıfır virgül bilmem kaç ortağım.
Öyleyse bitir bu işi. Beni daha fazla oyalama, tamam mı?
Bunda da ne bacaklar var abi ha. Bitiyor.
Yaramaz.
Sen ne anlarsın, hayatında karı yüzü mü gördün?
Kerane de amma pahalanmış ha.
Beklettin mi tatlım? Muz yer misin? Çok faydalı.
Bastır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan.
Yoksul! Ustanın başı tuttu! Yoksul!
Gazı kaçacak.
Ne münasebet efendim? Sadaka mı veriyorsunuz? Allah Allah!
Gazı kaçacak Rahmi Bey.
Çıldırtmayın be insanı!
Gazı kaçacak dedim.
Sen ne diyorsun lan ha?
Ah! Bana ne vuruyorsun Şevket Bey?
Dayı mısın lan sen bu anda?
Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları orada.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksa?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak.
The dollar closed at 1.9460 Deutschmark from 1.9425 on Monday.
Bu Rahmi Bey de akşamları küp gibi içiyor, sabahları midesi tutuyor.
Çok konuşma lan. Ne istiyorsa götüreceğin o kadar. Sana fikrini soran oldu mu?
Elbet bizim de fikrimizin sorulacağı gün gelecek.
Canım benim.
Bu kadar mı kız?
Hoşça kal.
Güle güle.
Gene ihracat mı var?
He, bir daha gidiyor.
Geçsin bakalım. Memlekette kör tuttuğu neye diyor.
Ne var lan? Çay yok, bok için.